Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ETS videosuyla karşınızdayım. ETS videosunda bu bölümde tren gibi vagon alacağım. Kahsburg müydü? <laughs> Neydi ismini tam hatırlayamadım. Bir de DLC'den dünya kadar para verdim. Bu oyunun Avrupa'daki en uzun vagonunu alacağız. İlk önce bunu yapılandıracağız. Sonra onu alacağız. Çok fazla laf uzatmak istemiyorum. Hemen sen şuradan bir abone ol butonuna basıp like butonuna basıp bir de yorum yaparak tüm bildirimleri açarsan sevinirim. Şöyle kocaman bir kalp bıraktım. Sen de bunları yaparak bana destek olabilirsin. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Let's go. Oo, oğlum bu ne biçim dorse lan? Oha. Tam tren versiyonu. Şuna baksanıza ya. Güzel, çok güzel olmamış mı? Şimdi bu garajımızda. Oğlum bildiğin çift dorse de biz buradan nasıl döneceğiz? Nasıl çıkaracağız oğlum biz bu dorseyi? Şimdi biz bu dorseyi nasıl çıkaracağız? <laughs> Bir de bizim Iveco'ya bu dorseler bir tık şey geldi ha. Oğlum biz bu dorseleri nasıl çıkacağız? Oha. Çok büyük. Oha biz bunu nasıl kullanacağız? Baksana. Abo. <laughs> Çok büyük. Abi yük nereye gidebiliriz ki bununla? Şöyle bir iş bakalım. Bol çeşitli yüklerden hedeflerde yük piyasası. Buradan hemen bir alayım yükümü. Tam Helsinki'ye gidiyoruz. Şöyle yükümüz hazır, yükleme sahasına gidelim de. Yüklensin bakayım şöyle dorse bir. Şimdi arkadaşlar 34 tonluk yükümüzü aldık. Helsinki'ye doğru yola çıkacağız. Helsinki'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Kendi yükümüzle.
Güzel şurada. O bizim 34 tonu basınca bizim şeye, Iveco'ya 34 tonu basınca bir tık. Kral bizde bayağı bir long ve Jenkins yani, o yüzden kusura bakmayacaksın. Oğlum bu dar sokaklardan nasıl geçiyorum ben? <laughs> Ciğeri çıkıyor valla. Tırın ciğeri çıkıyor. Buradan nasıl döneceğiz abi? Buradan nasıl döneceğiz? Abi tır var ya bak. Çok harbiden canı çıkıyor tırın. İyi ya, bir yere taktırmamam güzel. Oyu nasıl ittiriyor? Çok iyi. Döndük bismillah. Hadi bakalım. Helsinki'ye doğru yola çıktık. Helsinki halan bu şeydi değil mi ya? Lakat lan izlediğim dizi vardı. Soygun dizisi. Orada da Helsinki vardı ya. Orada Helsinki ama far kuralı ihlali mi? Aha. Cezayir. Abi Avrupa burası. Her şey. <clears throat> Avrupa burası ya. Adamlar bak farı açmazsan cezayı kilitliyorlarmış. Bir otoban gibi bir yerde bir seyirlik bir şey yapacağım. Düz gideceğiz daha. İsveç'in yolları bu kadar dar mıymış ya?
Cruise'umuzu açtık. Ne yapıyor? Cruise'u açtık. Otomatik şerit takibi de açtım ama şerit takip niye şey yapmıyor ya? Dur şuradan bir otobana geçelim. Ya Allah, bismillah, otobana doğru yolumuza çıkıyoruz. Elim ağrıyor da birazcık arkadaşlar, gençler. Çok iyiydi lan, tren geçiyordu. Helsinki otoyolundayız artık. Ne uykusu oğlum, dur lan. Çıkarken nasıl böyle ya, joystick oynuyor ya, joystick nasıl titretiyor böyle. Oğlum buradan geri mi döneceğim, niye?
Ha, adadan döneceğiz şimdi. Nasıl çok iyi topladım. Niye buradan döndürdü? Biz yanlış yola mı saptık video şey yaparken? Yanlış yola mı girdim ben? Niye öyle bir şey oldu ki ben onu anlamadım. Kurtturdu yoruluyorsan dinlen diye. Dinlenmeyeceğim oğlum, bir dur ya. Şuraya geldik zaten, kaç kilometre yol kaldı. Bir de dinlenmeyle mi uğraşacağız? Kahve iç, kahve iç. Kahve de bitmiş. Park yeri yok aslan. Oğlum ne diyor bu? PN Helsinki. Lan oğlum biz yükü teslim edeceğiz diye geri çıkartmıyor değil mi bizi bir şeyden? Kaç kilometrem kaldı? Nereden bileceğim ben ya? Oğlum biz Helsinki'ye gitmiyor muyduk? Allah Allah. Oradan çıktık buraya geldik. Otobandan çıktık. Doğru yere gidiyordur inşallah. Ulan bu 30 bak. Kaç dakika oldu lan? 34 dakika oldu video.
Ha tamam. Geldik yükümüzün yerine. Ha tamam, doğru yoldayız. Ya tabi tır uzun olduğu için demek ki sol taraftan çıkacağız herhalde. Arkadaşlar geldik yüküye. <laughs> Ben otobanın çıkışını kaçırmışım. <laughs> Bütün İsveç'i dolandım geldim. Biraz uzun sürdü yani bir yarım saat 45 dakikada bir İsveç'te dolandım geldim. Bütün haritayı otobandan. Oraları keseceğim. Yani kestim. Öyle söyleyeyim. Ya uykusuz kal.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Çok güzel oldu ya. Vallahi bak. Ne oluyor şimdi peki? Peki ne yapıyoruz şu anda? Park yeri buluyor. Dayı ne parkı ne yeri? Oğlum. <laughs> Ananı avrat. <laughs> Neyse yükü sağ salim getirdik arkadaş. Ay şu <laughs> Neyse bu videoyu burada kesen bunu ben sonra hallederim. <laughs> Biraz şey oldu. Ya koca İsviçre'yi dolaşınca böyle kaldı. Neyse teslim ettik sayalım. Ay şurası zaten yükü teslim edeceğimiz yer burasıydı. Kaza yaptık. <laughs> Ay arkadaş ya. Neyse arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz zaten beğenmişsinizdir herhalde. Like atıp tüm bildirimleri açarsan sevinirim. Kocaman bir kalp attım şöyle. Görüşmek üzere. Eyvallah.